Merhaba arkadaşlar. Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Romanya'dan bir aracımız geldi. Aracımız sade, şık bir görüntü yapacağız. Fazla doldurmayacağız. Fazla orijinalliğini bozmayacağız. Dodik, yükseltme, jant, lastik, öne vinç, içeriye yıldız tavan ve ufak tefek aksesuarlarla bu aracı size hazırlayacağım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah Romanya'dakiler de bu aracı beğenir. Ve buradan Romanya'ya çok selamlar. Şimdi sizi Mustafa ile yapım aşamasına yolluyorum. Finalde sahildeyiz yine.
Evet arkadaşlar, bir aracımızın daha teslimatına geldik. Abimizin ismi Robert abimiz. Abimiz de burada kameranın arkasında, kendisi şu anda bizi izliyor. Aracımızı güzel bir araç yaptık. Güzel bir krom ve aracın renginde detaylar verdik. 20 jant lastik koyduk. Yükseltme yaptık. Aracımızı bu sefer 3 renk yaptık. 2 renk yapıyorduk her zaman. 3 renk olarak giriş yaptık. Aracımız bitti. Abi ne?
Arabaya neler yaptık Mustafa?
İslam.
Arabaya neler yaptık onu da söyle.
Araca 25 santim yükseltme yaptık. 8 santim kupa, 8 santim halojen üstü get yaptık. 10 santimde lastikten yükselme sağladı. 20 jant uygulaması yaptık. 35 lastik kullandık. Aracımıza krom ön koruma, krom GTR panjur, vincimizin montajını gizli vincimizi yaptık. Aracımıza kaput skubu, ledli kaput skubumuzu koyduk. Tavan yapıştırma yine Brabus dediğimiz model mum vizörümüzü taktık. Tavan üstü sepet ve önüne arkasına iki tane 105 santim led yaptık ve bu ledlerimizi ve sepetimizi aracın renginde boyadık. Aracımıza orijinal kendi Mercedes'in kromu olan parçasını kullandık. Hiç yerini değiştirmedik. Sürgülü kapak montajı yaptık. Jumbo Dodik kapı gövde kaplaması ve basamak aydınlatması yaptık. Arkaya da AMG egzozlarımızın çıkışlarını verdik. Çift çıkış sağdan ve soldan.
Yalnız piyasadaki takılar o ucuz malzemelerden değil, doğru mu?
Evet abi.
Buradakiler orijinal paslanmaz çelik ve AMG egzoz yazıları üzerinde var.
Paslanmaz. Evet abi.
Yani görmek istemedim ama görmek zorunda kaldım.
Evet, İslam abimiz bir ameliyat geçirdi. Sağlık durumu iyi şu anda. Abi neyden ameliyat olmuştun?
Ufak dilimizi aldırdık. Tükürük bezelerini. Burnumuzda kemik vardı, bir de et vardı. Eti aldık.
Öyle bir ameliyat geçirdik.
Evet. Geçmiş olsun abi.
Ve ufak ufak da burunda bir operasyon yaptık ama tabii.
Evet.
Girmişken dedik burayı da bir düzeltelim.
<laughs> Geçmiş olsun abi. Barış, aracımıza X-Class arka bagaj kapağımızın montajını yaptık. Tabi dışı bu kadar bitti ama içinde çok büyük değişiklikler yaptık. Tavanımızı komple Barış yıldız aydınlatma yaptık. Kumandalı yine. Hem animasyonlu. Barış, yıldız animasyonumuz müziğe duyarlı. Kumandada istediğin zaman müziğe ritim veriyor. Kumandadan da istediğin renk seçeneği mevcut. Tavan yıldızımız bu aralar şu an trend olan bir ürün. Çoğu arabalarımıza hemen hemen %70, %80 araçlarımıza montajını yapıyoruz. 11 inç aracımıza ekran taktık. Ekran takarken komple aracımıza iki tane ekran takmışken aracımıza iki tane koltuk arkası gizli bas, iki tane amfi, kapı kolonlarımız komple değişti ve araca güzel bir ses sistemi yaptık. Muazzam şekilde çalıyor. Sahne modu gibi güzel çalıyor. Aracımızın içini de bitirdik. Renkli emniyet kemerlerimizi montajını yaptık. Koltuk arkası ekranlarımızı koyduk. Koltukların arkalarında ekran montajımızı yaptık Barış. Gayet güzel oldu. Evet. Barış, aracımızın sahibi Roberto abimiz. My son.
My son, no my son.
Evet. Roberto abimiz Türkçe konuşamıyor.
For my son.
Evet. Aracımızı kendisi de çok beğendi. Güzel mi? Good.
Güzel, very good.
Eyvallah. <laughs> Ben Lazo Roman.
Çok güzel.
<laughs> Bu kadar oluyor.
Çok güzel.
Aracımızı bitirdik. Aracımız çok güzel bir araç oldu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça.
Merhaba arkadaşlar. Ben bir hafta önce bir operasyon geçirdim burnumla ilgili. Onun için videolara katılamadım. Kusura bakmayın. Haftaya inşallah beraberiz. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.